Merhaba arkadaşlar. Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı doçent doktor Ümit Savaşçı'dan okullar ile alakalı çok önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okul servislerine uyarı geldi. Ee, Ümit Savaşçı okulların açılmasıyla birlikte uyulması gereken kurallara dikkat çekerek özellikle yavrularımız büyük bir heyecan içinde aileleriyle birlikte okulların açılmasını bekliyor dedi. Ve şunu da belirtelim ki okullar açıldıktan sonra, e, on iki on sekiz yaş arasındaki öğrencilerin aşılaması olmasıyla beraber on iki yaş altındaki öğrencilerin ailelerine enfeksiyon bulaştırmaya ihtimallerinin olduğunu belirtti uzmanlar ve bununla beraber vaka sayılarında herhangi bir artışın olabileceğinin de altını çizdi bilim kurulu üyeleri. Okul servislerine uyarı gelirken yavrularımızı korumak istiyorsak birinci öncelik ailelerimizin aşılanması, ikinci öncelik ailelerimiz aşılı olsalar bile yine de maske, mesafe ve hijyen konusunda dikkat etmeleri ve çocuklarını bu konuda eğitmeleri. Okullarda öğretmenlerimiz ve yönetim bu konuda çok ciddi tedbirler alıyor. Ayrıca servisler biraz riskli duruyor. Servislerde maddi kayıp yaşanmaması için boş koltuklar için bir sistem olmayacaktır. Çocukların özellikle serviste bir şey yiyip içmeleri, maskelerini çıkarmamaları gerekiyor. Mümkünse klimalar değil, doğal havalandırma dediğimiz pencerelerin güvenli şekilde açılması gerekiyor. Koltuk tutacaklarının elle temas edilen yüzeylerin her serviste sonra dezenfektan edilmesi gerekiyor dedi. Okullar ile alakalı yaptığı açıklamalarda ve aynı şekilde dediğimiz gibi, e, on iki yaş altının ailelerine enfeksiyon bulaştırma ihtimallerinin olduğunu ve bu süreçten sonra sayıların da artabileceğinin altını çiziyor uzmanlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.